Değerli Denetim TV izleyicileri, meslektaşlarımızla röportajlar serisinde bugün serbest muhasebeci mali müşavir Ali Turan ile birlikteyiz. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Tabii 1982 Konya doğumluyum. Mesleğe 1993 yılında başladım. 2011'den beri de kendi ofisimi çalıştırmaktayım. Evliyim, 4 çocuğum var.
Hı hı.
Hayat işte bu şekilde devam ediyor.
Hı hı. 11 yıldır mesleğin içindesiniz.
Evet, kendi ofisim, evet.
Kendi ofisinizdesiniz. Kendi ofisinizi çalıştırıyorsunuz. Peki sizin için mesleğin en önemli sorunu nedir? En çok sıkıntı çektiğiniz noktalar nelerdir?
Şimdi en çok sıkıntı çektiğimiz noktalar haksız rekabet.
Hı hı.
Onun dışında angaryalar ve tahsilat problemi.
Hı hı.
Artı mesleğimizin bir genel problemi de KDV'nin oranı.
Hı hı. Ya KDV oranı ve haksız rekabet oranında ciddi şeyleriniz var.
Tabii ciddi problem var.
Bir de tahsilat olarak.
Tahsilat.
Tahsilat sorunuyla alakalı sizce neler yapılabilir? Niye bu tahsilat sorunu var meslektaşta?
Tahsilat sorunu şu şekilde çözülebilir. Şimdi bazı, ya çoğu büro eski olduğu için defter sayısı, yani mükellef sayısı çok fazla.
Hı hı.
Onlar bir şekilde absorbe ediyor ama defter sayısı az olan meslektaşın zaten çok ciddi bir tahsilat problemi olmuyor.
Hı hı.
Çünkü defter sayısı zaten ona göre.
Evet.
Dolayısıyla tahsilat sorunun birinci çözülme sebebi kota.
Hı hı.
Bana göre ikinci şey de şu, çözüm yolu şu. Şu anda kiralarda bu işi yapan meslektaşlarım bilir, beyan ediyoruz. Bu tahsilatı, yani makbuzu kestiğimiz zaman muhtasarda beyan edip kalan rakamın, yani makbuzdaki rakamın Maliye Bakanlığı aracılığıyla tahsil edilmesi olursa zaten böyle bir problem kalmaz diye düşünüyorum.
Hı hı. Hı hı.
Bunun bir sebebi de işte defter dağılımı, yani yine kotaya geleceğiz.
Hı hı.
Şimdi 300 defteri olan adam bürosunu ve hayatını 50 defterden aldığı, yaptığı tahsilatla idame ettirdiği zaman 250 defterin zaten tahsilatına çok fazla şey yapmıyor ama şimdi adamın 50 defteri var, en az 40'ından para alıp hayatını idame ettirmesi lazım.
Hı hı.
Yani defteri az olan adam zaten tahsilat problemi çok fazla yaşamıyor bana göre.
Hı hı.
Yani bunun çözümü bir kota, iki mali müşavirin tahsilatının devlet eliyle yapılması, yapı denetim firmalarındaki gibi.
Hı hı.
Çözümü burada görüyorum ben.
Yani mali müşavirler zaten devletle mükellef arasında bir köprü görevini görüyor ve devletin büyük bir yükünü sırtlanıyor.
Tabii köprü. Evet.
Ama bu yüke karşılık da ya benim paramı da devlet tahsil etsin gibisinden bir şey olabilir yani.
Tabii. Aynen öyle. Yani bu kadar, bu hakkı da, yani bunu söyleme hakkımızın da olduğunu düşünüyorum. Şöyle söyleyeyim.
Hı hı.
Devlet bizim mantığımızda ebed müddet.
Evet.
Yani bu görevidir demiyoruz. Yapsa da yapmasa da devlet başımızın tacı ama şimdi şöyle de bir durum var. Biz devletin, mali müşavir olarak devletin ekonomik anlamda en çok söz sahibi olan bir mesleği icra ediyoruz.
Hı hı.
Şimdi biz dolaylı yönlerden SSK'nın memuruyuz devlet adına.
Hı hı.
Vergi dairesinin, gelir idaresinin memuruyuz. TÜİK'in memuruyuz. İşte İşkur'un memuruyuz.
Hı hı.
Yani devletin birçok kurumunun ücretsiz.
Hı hı.
Angarya kısmında da zaten oraya gireceğiz.
Evet.
Devletin birçok işini, memurunun yaptığı birçok işi biz zaten sadece mükellefimizden aldığımız ücret karşılığı yapıyoruz zaten bedelsiz.
Hı hı.
O sebepten yani bizim hem haksız rekabetin önüne geçilir. Makbuzdaki tarifenin altında makbuz kesen yok zaten.
Hı hı.
Bu zaten bunu bu mesleği yapan da herkes biliyor. Makbuz kesiyor ama makbuzun altında alınıyor.
Hı hı.
Hem makbuzla tarifedeki şeyi alır, hem devletin vergi kaybı önler, hem de mali müşavir tahsilat problemini yaşamaz. Artı bir de şu var. Bu işi bitirdiğimiz noktada kimse 300, 400, 500 defter derdine düşmez. Herkes yapacağı kadar defter alır. Tahsilat problemi olmadığı zaman şimdi kimse kalkıp da 200-300 defter tutmaz.
Hı hı.
Adam 50 defterin hakkından geliyorsa, işini gücünü düzgün yapıyorsa 50 defteri de kalır, biter.
Hı hı. Yani 50 defteri tutar, tuttuğu kadarını kazanır.
Parası yetiyorsa zaten tenezzül etmez. Yani bir çözümde ben kota olarak biliyorum. En önemli çözüm ama meslek mensubunun ücret, yani tahsil noktasında devletin aracılık etmesi. Hem devletin lehine vergi kaybı, mesela KDV örnek veriyorum.
Hı hı.
Bugün KDV ile ilgili tevkikat ama ben kendi adıma söylüyorum. Tevkikat değil de %8'e düşürse yine makbuzda da sıkıntı olmaz.
Hı hı. Yani zaten birçok üründe devletimiz son dönemlerde indirim yaptı KDV'lerde.
İndirim yaptı ama maalesef yıllardır mali müşavirlerin bu kanayan yarası.
Hı hı.
Tabii orada meslek mensupları bizle aynı işi yapan bizlerin de şeyleri var. Bir araya gelememiz.
Hı hı.
Örnek göstereceğiz ama o anlamda da avukat arkadaşları ben tebrik ediyorum.
Hı hı.
%8. Yani bizim de artık mecliste bir şekilde bunu geçirmemiz lazım diye düşünüyorum yani.
Hı hı. Yani hizmet sektörü olduğu için ciddi bir gider de söz konusu değil aslında.
Tabii.
Sade ofis gideri var ve evrak giderleri var.
Şimdi devletin en büyük geliri vergi. Doğru mudur?
Evet.
Covid'de herkes yatarken ben buradan onu da dile getirmek istiyorum.
Hı hı.
Bütün sağlık çalışanlarına teşekkür ediyorum.
Hı hı.
Mali müşavir meslektaşlarıma teşekkür ediyorum. Çünkü herkes evinde yatarken, dışarı çıkma yasağı varken bazı sektörler çok ciddi bir şekilde çalıştı.
Hı hı.
Bu sektörlerden bir tanesi de mali müşavir mesleğini yapan arkadaşlarımız.
Hı hı.
Onlara da buradan yine teşekkür ediyorum. Çünkü herkes pazar günü tatil yaparken, işte ne bileyim ya da yasak varken evinde otururken biz yine beyanları yetiştirdik.
Hı hı.
Anlatabiliyor muyum? Yani o yüzden de bu tahsilatla ilgili devletin aracılık yapmasını istemek de en doğal hakkımız diye düşünüyorum.
Yani Pandemi, yaz, kış hiç fark etmiyor.
Hiç fark etmiyor. Bir mali tatilimiz var. Girmek istemiyorum ama ismi mali tatil maalesef.
Heh, tam da ona geleceğim ben şimdi. Tam da ona geleceğim. İşte yaz, kış, pandemi fark etmeksizin bir beyanname yetiştirme yükü var ve bunların yetiştirmediği takdirde de bir cezası var.
Tabii. Aynen.
Ve bütün bunların yanında size de diyorlar ki ya kardeşim sen çok çalıştın. Temmuz ayında sana bir ay mali tatil. Git tatilini yap.
Şimdi tabii bunu yapan, yine bu mesleği yapan abilerimiz, üstadlarımız, yeni genç arkadaşlarımızın tamamı bilir.
Ama dönünce de döner dönmez bana beyannamasını ver. Hı hı.
Orada da benim şahsım adına ve meslektaşlarım adına talebim şu. Yani Temmuz'daki mali tatile denk gelen aydaki beyannamelerin bir sonraki ayda birleşmesi. Bu zaten genel kanı.
Hı hı.
Dolayısıyla ismi tatil olmakla kalmaz. Gerçekten bir tatil olur. Çünkü orada değişen çok fazla bir şey yok. Sadece bir 4-5 günlük, 7 günlük bir esneme var.
Hı hı.
Buradan da teşekkür etmişken mesleğimizle ilgili mecliste sesimizi duyuran, biz de aynı mesleği yapan hem hemşerimiz hem de yine biz de aynı mesleği yapan Milliyetçi Hareket Partisi Konya Milletvekili Sayın Esin Kara Hanımefendi'ye buradan da teşekkür ediyorum.
Hı hı. Hı hı.
İnşallah meslekle ve meslektaşla ilgili daha çok olumlu gelişmelere imza atacağını düşünüyorum. Ona da buradan sizin aracınızla yine teşekkür etmiş olayım.
İnşallah. Biz de kendisine teşekkür ederiz çalışmalarından ötürü ve meclisteki çalışmalarında da tekrardan başarılar dileriz. Peki bu noktada farklı bir durum daha söz konusu. Yine mali tatil gibi ismi olan ama uygulamasında çok büyük sıkıntılar çekilen bazı konular var. Bunlardan birisi de mali müşavirlerin KDV iade raporu düzenleme yetkisi.
Evet.
Kanunen verilmiş bir yetki ama uygulamada, yönetmelikte, tebliğde hiçbir şey yok.
Uygulamada yönetmelik tebliği yok da. Yok.
Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Yine söylüyorum şimdi çok üstüne düşülmeyen bir konu mesela SSK işçilik hesaplama yetkisi de verildi ama tabii KDV de yine öyle.
Hı hı.
İşte nakitte bir sınır var, mahsupta sınır yok. Bağımsız denetimle beraber zaten bugün Türkiye'de birçok devlet kurumu, birçok firma, özel firma bağımsız denetime girmiş durumda zaten tam tasdik.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla yani KDV iadesi kanunla beraber verilmiş bir hak. Bu hakkında
Hı hı.
artık yönetmelikle, tebliğ ile uygulanmasını istiyoruz. Yani rakamların en azından limitlerin yükseltilmesi. Hatta iadeyle beraber arabuluculuğun, çok net söylüyorum, arabuluculuğun mali müşavirlerin hakkı olduğunu söylüyorum çok net bir şekilde.
Hı hı.
İş mahkemelerinde işçiyle işveren arasındaki, yani çok net söylüyorum, bugün avukat bile, kanunu bilen avukat bile yanında çalıştırdığı işçinin tazminatını açıp mali müşavirine hesaplatıyor. Yani şimdi bu hak da yine mali müşavirin olduğunu düşünüyorum ben.
Hı hı.
Arabuluculuk, özellikle ticari alacak verecek davalarında, artı işçi işveren alacakları noktasında bu da mesela çok fazla uygulanmıyor.
Hı hı. Hı hı.
İşte dışarıdan eğitim alıyor.
Arabulucu oluyor. Dışarıdan eğitim alıyor, bilirkişi oluyor. Yani bilirkişilikte de öyle. Alacakta verecekle ilgili bilirkişilik davalarını yine mali müşavir. Ama şimdi bir trafik kazasında da mali müşavir bilirkişi olmaz. Orada da trafik polisi olsun.
Hı hı.
Mantıklı olan, anlamlı olan bu. Dolayısıyla verilmeyen aslında daha birçok şey var. Sadece KDV iadesi değil, işte arabuluculuk, ondan sonra kayyumluk, artı adliyelerde, Adalet Bakanlığı'nda bu bilirkişi atamalarının ve kayyumluk atamalarının, şahsım adına söylüyorum, bu benim bireysel düşüncem.
Hı hı. Hı hı.
Ahbap çavuş ilişkisi şeklinde değil de tevzi sistemi, sistemden bir tevzi sisteminden, havuzdan çekilerek.
Hı hı.
Ya işte hani ne bileyim burada bilirkişilik dosyası var, işte bunu şuna verelim. Yani bir ekip ya da bir güruh yapmasın. Yani o da adaletli bir şekilde dağıtsın. Buradan ona da değineyim.
Hı hı.
Şimdi maalesef Türkiye'nin her yerinde artık bilirkişilik bir şey olmuş. Belli başlı kişiler sürekli.
Hı hı.
Yani orada da yine bir tevzi sisteminin bilirkişilik listesinden, havuzdan sistemin çekmesi.
Hı hı.
Yani kime denk geldi sistemden, örnek veriyorum Ali Turan'a.
Hı. Biraz daha kura usulü.
Örnek veriyorum kural tabii. Kayyumlukta mesela yani bir kişiye 5 değil de daha az.
Hı hı.
Orada da yine aynı tevzi sisteminin, yani havuzdan ismin çekilmesi.
Yani kura usulü haklı bir şekilde verilmesi gerektiğini söylüyorsunuz.
Bunlara da değinmiş olalım. Tabii adalet, adalet mülkün temeli.
Peki bu noktada mali müşavirlere verilmeyen bu şeylerden, haklardan bahsettiniz. Sizin hak olarak gördüğünüz işte bilirkişilik olsun, arabuluculuk olsun vesaire şeyler var.
Arabuluculuk, özellikle arabuluculuk.
Ekstradan mali müşavirlerin ciddi sorunlarından bahsettik. Kurumlar arası iletişimden bahsettik. Sizin meslek odanız, sizin mesleğinizin haklarını savunması gereken meslek odanız ve üst kuruluşlarınız bu hakları savunma noktasında neler yapıyor? Ya da bu hakların elde edilmesi noktasında meslektaşın çıkarını koruma adına ne gibi çalışmalar yapıyor?
3568 çıktığına sevindiğimiz ama uzun yıllardır değişmeyen bir yasa.
Hı hı.
Dolayısıyla bizim işimizde kanunla, tebliğle, yönetmelikle olduğu için meclisten geçiyor biliyorsunuz.
Hı hı.
Odalar sadece yani odalar ve üst kuruluşumuz, teşkilatımız şunu yapıyor. Meslektaşın lehine olan durumlarda girişimlerde bulunabiliyor.
Hı hı.
Çünkü bir onay lazım, meclisten geçmesi lazım. Son nokta Maliye Bakanlığı ve Maliye Bakanı.
Hı hı.
Yani onun dışında odalarımız tabii işte bu uzatmaları, duyurmaları, onun dışında işte seminer, eğitim. Tabii bu Covid sürecinde çok az oldu. Ama çok ciddi şeyler yaptığını kendi adıma maalesef ve üzülerek söyleyemem.
Hı hı.
Çünkü yapacakları şeyler Sınırlı. 3568'den dolayı sınırlı. Artı işimiz dediğim gibi kanun tebliğ, yönetmelik meclisten geçmesi lazım.
Hı hı.
Ama şu var, sadece bunların olması için ciddi girişimlerde bulunduklarını söyleyebilirim. Orada da yani haklarına girmeyelim.
Hı hı.
Onun dışında da çok şey yok.
Hı hı.
Daha çok eğitim, seminer, bu tarz şeyler.
Bunlardan devam ediyor.
Tabii bu şekilde devam ediyor.
Peki yine meslek odasından bir şey değineceğim. Birçok yönetmelik çıktığında ya da kanun çıktığında, genelge çıktığında mükellefin ilk aradığı kişi mali müşavir.
Maalesef evet.
Ya bu nedir, bu ne değildir vesaire gibisinden mali müşavirini arıyor. Kendi meslek odasını dahi aramıyor.
Evet.
Peki sizin meslek odanız, mali müşavirlerin odası diğer meslek odalarıyla ne gibi çalışmalar yapıyor? Mali müşavirlerin sorununu çözmek adına diğer meslek odalarıyla görüşmeler yapıyor mu biliyor musunuz? Bunun hakkında bilginiz var mı?
Şimdi Anadolu Odaları platformu var bildiğim kadarıyla. İşte seminerler yapıyorlar ama tabii o seminerlerde bu konularla ilgili bilgi alışverişi nedir ne değildir onları bilemiyorum.
Hı hı.
Ama tabii TÜRMOB yine her ile bir değişiklik olduğu zaman, bir şey olduğu zaman fax, mail yoluyla bilgi veriyor.
Hı hı.
Ama ben yeterli olmadığı kanaatindeyim. Orada da yine ben buradan sizin aracınızla meslektaşlarıma sesleneyim. Yani lütfen meslektaşlar vekil, milletvekili, belediye başkanı, oda yöneticisi olsun.
Hı hı.
Çünkü Konya'da meşhurdur Nasrettin Hoca Akşehirlidir.
Hı hı.
Nasrettin Hoca eşekten düştüğünde eşeğe, hocaya demişler ki bir şeyin var mı? O da demiş ki hani eşekten düşen, damdan düşen getirin.
<laughs>
Yani şimdi o ruh halini yaşayan bilir. O sebepten bu mesleği yapan vakti, parası müsait olan abilerimizin bu işe hizmet edebilmek için bu yerlerde görev alması lazım.
Evet. Hı hı.
Bir çözüm de bu.
Peki yine evet. Yine meslek odasından devam edeceğim.
Evet.
Meslek odalarının siyasallaştığından bahsediliyor.
Evet.
Ciddi manada belirli bir siyasi görüşün meslek odasında konuşulduğunu, mesleğin sorunlarının bundan dolayı geri planda kaldığından söz ediliyor. Sizin bu konudaki düşünceleriniz nelerdir?
Şimdi o konuda da bazı şeyleri üzülerek söyleyeceğim. Maalesef. Siyasetin olmadığını, olmaması gerektiğini söylüyor en tepe noktalardaki üstadlarımız, bu işi yapanlar, yöneticilerimiz.
Hı hı.
Ama maalesef odalar, özellikle üst birliğimiz TÜRMOB, siyasetin arka bahçesi.
Hı hı.
Yani çok net bir şekilde söylüyorum. Yakın zamanda bunları da üzülerek söylüyorum. Yani siyasetin girmemesi gereken yerler, okul, cami, bu tarz şeyler. Çünkü işi ehline veriniz diyor Peygamber Efendimiz, sünnettir. İşi ehline değil de hani kayyumluğa da bahsettim. Ahbap, çavuş, siyasete yakınlıktan gidiyor birçok şey memlekette.
Hı hı.
Maalesef odalarda da böyle. Zaten problemlerimizin çözülmemesi noktasında ben temel problem olarak onu da görüyorum.
Hı hı.
Çünkü bizim geleneğimizde, örfümüzde, adetimizde olan budur. Yani devlet ebed müddettir.
Eleştirebilirsin. Şimdi mevcut bir oda yönetimi var. İyi yaptığı işler var. Kötü yaptığı işler var.
Hı hı.
Muhalefetiz diye iyi yapılan işe kötü demememiz lazım. Ya da iktidarız diye kötü yaptığımız işi samimi bir şekilde olmadığını söylememiz lazım. Zaten sadece mesleğin ve odaların problemi değil bu. Memleketin de şu anda en önemli problemi.
Evet.
Dolayısıyla siyaseten yok mu? Var. Ben samimi bir şekilde söylüyorum. Bunda niye samimi söylüyorum? Ben kendi adıma söylüyorum. Ben sadece şuna talibim. Odaları, üst birlikleri, devletin bütün STK'larını, kurum kuruluşlarını iyi insanların, liyakatli insanların yönetmesinden taraftarım ben.
Hı hı.
Yani belli bir siyasi grubun, ekibin falan değil. Yani liyakatli insanların. Dolayısıyla odalarda da siyasallaşma var mı? Var. Çok samimi ve üzülerek söylüyorum bunu. Özellikle bunun üç noktasını biz TÜRMOB'da yaşıyoruz. Çok rahat bir şekilde dile getiriyorum.
Hı hı.
Sedef Kabadayı yalnız değildir gibi bir logo, afiş paylaşımı yapıldı. Ben de merak ettim. Dedim ki hani nedir ne değildir, acaba mali müşavir midir, yeminli midir, meslekle bir ilintisi var mıdır? Gazeteci. Şimdi ben buradan soruyorum. Bizim mesleğimizin Sedef Kabadayı'yla ne işi var?
Hı hı.
Ben buradan tekrar soruyorum. Yani Osman Kavala'ya müebbet hapis cezası verildiği zaman DİSK, TESK, Ankara SMMO neden yürüyüş yapıyor?
Hı hı.
Canan Kaftancıoğlu ceza aldığı zaman TÜRMOB'un en üst birimindeki yöneticilerimiz Canan Kaftancıoğlu yalnız değildir gibi paylaşımları neden yapıyor?
Hı hı.
Ya da tam tersi diğer görüşteki oda başkanları bu işi neden yapıyor?
Yani
Çünkü herkesin bir siyasi görüşü vardır.
hı hı. Yani siyasi görüşü olan insanların daha çok siyasi partilerde olması gerektiği gibi.
Herkesin olabilir. Ama ben onlara tavsiyem şu: siyasi görüşü keskin bir şekilde siyasi görüşü olan insanların odaları basamak, TÜRMOB'u basamak yapmalarına değil de oradan onlara tavsiyem şu: kendilerine yakın olan siyasi partilere gidip vekil, ilçe başkanları olmalarını tavsiye ediyorum ve sorunlarımızın çözülmemesindeki temel kaynağı da şimdi bizim anlayışımızda devlet baba, vatan anadır.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi evlatla babanın, babayla çocukların arasının iyi olması lazım. Yani eleştirilebilir bazı şeyler, söylenebilir, kol kılları genişinde kalır ama taban tabana zıt olduğu zaman, şimdi devlet millet düşmanlığı yapanların arkasında durduğunuz zaman maalesef bu işlerimiz de bizim maalesef çözülmez.
Hı hı.
Bugün işte bir baro örneğini verebilirim size.
Hı hı.
Şimdi baro hukuk dili içerisinde mevcut iktidarın yaptığı işlerin birçoğunun yanlış olduğunu dile getirdi. Ama tabii bunu yakarak, yıkarak, işte kavga diliyle değil ya da ne bileyim devletin ya da milletin taban tabana zıt olduğu eylemlerin içine girerek değil. Ben bunları üzülerek söylüyorum. Bu konulara da aslında çok girmek istemiyordum ama Yani bugün TÜRMOB Gezi'de var, Adalet yürüyüşünde var, Cumartesi anneannelerinde var.
Hı hı.
TÜRMOB'un en üst düzey yöneticileri terör listesinde en çok kaybedenler listesinde var. Bunu hepimiz biliyoruz bu mesleği yapanlar.
Hı hı.
Şimdi bizim burada mesleğe meslektaş konuşmamız lazım ama bunları maalesef ve üzülerek söylemek zorundayım.
Yani meslek odalarında ve TÜRMOB'da siyasetin daha uzak olması gerektiğini, sadece mesleki siyasetin olması gerektiğini söylüyorsunuz şey olarak da.
Tabii şimdi herkesin bir siyasi görüşü var. Bunu engel olamazsınız zaten. Burada bir problem yok.
Hı hı, elbette.
Ama bunu siz alet edip ben işte oradan şöyle yapayım, ben oradan böyle yapayım, işte siyasete. Bunun hiç şeyi yok. Sağ solu falan yok.
Hı hı.
Hangisi yaparsa yapsın. Basamak olarak kullanıyorsanız, kullandığınız basamakta da bizim odamız ya da üst birliğimiz, teşkilatımız, meslektaş aleyhine dönüyorsa bu iş, yani kusura bakma.
Hı hı. Orada bir sıkıntı vardır.
Burada tavsiyem şu, keskin bir şekilde siyaset yapmak isteyen STK yöneticilerinin ve üst birlik yöneticilerinin kendilerine yakın olan görüşteki partilerde görev yapması, vekil olması, il ilçe başkanı olması, belediye başkanı olması.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Nacizane tavsiyem bu.
Peki mevcutta şu an üniversitelerde okuyan, kamu yönetimi okuyan, işletme maliye okuyan genç arkadaşlarımız var.
Evet.
Bu arkadaşlarımıza mali müşavirlik mesleğini tavsiye eder misiniz? Ya da yeni başlayan arkadaşlara tavsiyeleriniz neler olur?
Şimdi bu mesleği ben tavsiye ederim.
Hı hı.
Çünkü dediğim gibi ben 11-12'li yaşlarda falan başladım. Başka da bir iş yapmadım.
Hı hı.
Askerde de muhasebeciydim. Bir yıl devlet memurum var. Orada da belediyede muhasebeciydim.
Hı hı.
Onlara tavsiyelerim şu olur. Nasıl başlarsanız öyle gider.
Hı hı.
Kavgaları, defter sayısının çok olması falan olmasın. Yani başlarken bu işe güzel başlamaları işte klasiktir. Ben kendi adıma söylüyorum. İşte müşterimin birçoğu evrağı büroma gelir, beni görmüş olur. İşte vergi yatırmam, kendileri öder.
Hı hı.
Yani işlerine saygı duymaları, işlerini, mesleklerini bir yere getirecek şekilde davranmalarını, ona göre iş yapmalarını tavsiye ederim. Bu işle ilgili de herkes diyor ki işte bu iş yapılmaz, angaryası çok. Tamam, angaryası çok. İşte bir poşet beyannamesi, bir BA, BS'si, bir dünya angaryası var ama şimdi yediğimiz içtiğimiz Konya'da 2568, 2600'e yakın, 1200 bağımlı, 1000 tane büro var.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi şuraya getireceğim işi. Bu işten para kazanmasa zaten hiç kimse bir para kazanmadığı bir işi yapmaz.
Hı hı.
Dolayısıyla işimiz güzel bir iş. Ben kendi adıma söyleyeyim. 40 yaşına girdim. Geleceğin mesleği gözüyle bakıyorum. Bağımsız denetim bu işin içinde çok önemli.
Hı hı. Hı hı.
Muhasebe çok önemli. Hatta belki ölmez sağ kalırsak bir 10 yıl sonra sizinle tahsilat problemini de konuşmayacak. Çünkü iş şeye gidiyor artık. Yani büroda 50 defter, 100 defter falan değil. Artık iş şuraya gidiyor. Bir mali müşavirin 10-12 tane firmaya bakması, o firmaların da resmi muhasebe tarzında ön muhasebe sisteminin oturması, dışarıdan mali müşavirin gidip kayıtları kontrol etmesi ve onaylama durumuna gidiyor. Çünkü şu şartlarda 50 tane, yani kaba tabirle 50 adet müşteriniz var.
Hı hı.
En az 3 tane personel ister. Bugün maliyetler ortada.
Hı hı.
Anlatabiliyor muyum? İş zaten o noktaya doğru gidiyor. Ya ben kendi adıma söylüyorum, son 10-15 yıl sonrası için geleceğin ilk 5 mesleği içinde olduğunu düşünüyorum mali müşavirliğin. O yüzden değerli bir meslek.
Evet.
Artı bir de amme hizmeti.
Hı hı.
Başta da söyledim, devlet ebed müddet. Millete ve devlete hizmet ediyoruz. O yüzden yeni arkadaşlar da öyle hani karamsar bakmasın, bu işten para kazanılmaz. Bu iş çok zor. Benim babam tır şoförü.
Hı hı. Hı hı.
Yani sonuç itibariyle herkesin oturduğu bürosu, yaptığı iş de belli. Olumsuzlukları işte bahsettik zaten.
Hı hı.
İşte tahsilat problemi, haksız rekabet, angarya. Bunu da çözerler. Onun da formülünü zaten genel çözüm formülünü söyledik.
Hı hı.
Kendileriyle ilgili çözüm formülü şu: nasıl başlarsa öyle gider.
Evet. Peki son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mıdır?
Son olarak eklemek istediğim şey, Türkiye genelinde bütün odalarımızın seçimleri var.
Hı hı.
Bu hafta sonunda Konya'mızın, Ankara'mızın, birçok ilimizin seçimi var. Yapılacak olan bütün seçimlerin, Mali Müşavirler Odası'dır, işte diğer STK'larındır. Türk milletine, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne hayırlara vesile olmasına,
Hı hı.
hayırlı işler yapmaya vesile olmasına dua ederiz, niyaz ederiz. Liyakatli insanların, mesleğe, meslektaşı bir yere götürecek insanların işte görevi hak etmesini ve göreve gelmesini temenni ederiz diyeceğim bunlar.
İnşallah. Hı hı. İnşallah bütün meslek odalarında olsun, siyasette olsun, her alanda liyakatli insanların bir yere gelmesini temenni ederim diyelim.
Önemli olan da yani tabii buradan da şunu söyleyeyim. Dedik ki devlet ebed müddet.
Hı hı.
Onu da söyleyelim. Yani hepimizin ortak paydaları var. En büyük ortak payda vatan ve devlet.
Hı hı.
Yani buradan da onu söyleyelim. Vatan olmadan hiçbir şey olmaz arkadaşlar. Yani ne devlet olur, ne millet olur, ne meslek olur, ne oda olur.
Evet.
Son olarak da bunu söylemek isterim yani.
Peki çok teşekkür ediyoruz katıldığınız için de.
Rica ederim. Biz teşekkür ederiz konuk ettiğiniz için.
Her zaman çok teşekkürler.
Sağ olun.
Değerli Denetim TV izleyicileri, Meslektaşlarla Röportajlar serimizde bugün serbest muhasebeci mali müşavir Sayın Ali Turan ile birlikte Konya'dayız. Konya'da röportajlarımız devam ediyor, çekimlerimiz devam ediyor. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Sağlıklı günler ve esenlikler diliyoruz.